Sevgili ikiler, hepinize iyi günler. Bugün matematikten saat konusunu işleyeceğiz. Saat konuları ile ilgili sorularda kalmıştık. Onları yapacağız. Key Yayınları kaliteli eğitim yayınlarını kullanarak sorumuza başlıyorum. Yandaki saatin okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Yelkovana bakıyorum. Biliyor. Yelkovan 6'yı gösteriyor. Bu nedir? Yarım saat gösteriyor değil mi? Buçuk. 6 kere 5 30 buçuk. Kaç? 6'yı geçmiş. Saat 6.30'dur. Saat 6, saat 12.30, saat 6.30. Bir C şık. Evet, diğer soruya geçelim. Ne diyor? Aşağıdaki saatlerden hangisi Melisa'nın sabahları uyandığı saati göstermektedir? Her sabah 7'ye çeyrek kala uyanırım. 7'ye çeyrek kala. O zaman bu saat kaçtır 7'ye çeyrek kala? 06.45'tir değil mi? 7'ye ne var? Çeyrek var. Yani 15 dakika var. 15 dakika daha geçerse saat 7 olacak. 45, 15 daha 60, 1 saat daha olacak. Ne olacak? 7 olacak. Cevap nedir? 06.45'tir. Yandaki dijital saatin okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? 11.15 değil mi? Saat 11.15. 15'e biz ne diyorduk? Çeyrek geçiyor diyorduk. O zaman saat 11'i çeyrek geçiyor. B şıkkıdır. Evet. Aşağıdaki saatlerden hangisinin okunuşu yanlış yazılmıştır? Bakıyorum burada saat kaç? 6'nın üzerinde yelkovan buçuk olacak değil mi? Peki kaçı geçmiş? 10'u geçmiş. Saat 10.30. Bu doğru. Buraya bakıyorum. 12'nin üzerinde yelkovan, akrep 5'in üzerinde. O zaman saat 5. Bu da doğru. C'ye bakıyorum. Yelkovan 6'nın üzerinde buçuklu bir saat. 7'yi geçmiş, saat kaçtır? 7.30 yani 7.30'tur. Burada 8'e çeyrek var demiş. Yanlış. Biz de yanlış yapılan şeyi, seçeneği bulduk. Evet. Saat öğleden sonra. Şimdi biz öğleden önceyi gördük. Şimdiye kadar hep öğleden önceydi. Bir de öğleden sonra var. Bu nasıl oluyor? Bir gün 24 saattir. Bir günün öğlen 12'den sonraki bölümünü öğleden sonra diye ifade ederiz. Dijital saatlerde zaman 24 saat üzerinden gösterilir. Evet, bakıyorum saat 2. Peki dedim ya, ilk önce saat 12'den başlayalım. 1, 2, 3, 4 tekrar 12'ye geldiğinde bu neydi? Öğleden önceydi. Tekrar 12'den başladığı zaman ikinci tur atıldığında ikinci 12 saate girer. Yani 24 saat diye bir gün. O zaman işte öğleden sonraya tekabül ediyor. Peki 12'den sonra ne gelir? 13 gelir. 14, 15, 16, 17, 18, 24'e kadar devam eder. İşte 13 öğleden sonranın başlangıcı oluyor. Peki ben burası 5. 5'i ben öğleden sonra aklımda tutamadım. Nasıl bulacağım?
12 ekleyerek bulacağız. Yani 5'e 12 eklersek kaç yapar? 17 yapar. Mesela 9 öğleden önce 09 00 öğleden sonra kaçtır? 9'a 12 eklersem 21'dir. Bu şekilde de öğleden sonrayı hesaplayabiliriz. Aşağıdaki saatlerin öğleden önce kaçı gösterdiğini dijital saatleri örnekteki gibi yazalım. Bize öğleden önce diyor. Bakın burada 05.30. Bunu biz yapalım. Yelkovan 12'nin üzerinde, akrep 7'nin üzerinde 07 00'dır saat. Bakıyorum. Yelkovan 3'ün üzerinde çeyrek geçecek. Yani 15 geçecek. Kaçı? 8'i geçmiş akrep görüyorsunuz. O zaman 08 15 yazıyorum. Baktım yelkovan 12'nin üzerinde akrep 10'u gösteriyor. Saat kaçtır? Çok kolay, saat 10'dur. Evet, yelkovan 9'un üzerinde 45. Kaç 45? 11'i geçmiş. 11 45. Bunu söylerken ne diyoruz? Saat 12'ye çeyrek var diyoruz. Bakıyorum yelkovan ve akrep 12'nin üzerinde saat 12'dir. 0 0. Dikkat etmemiz gereken, mesela 12 yazdım ya. Böyle yazmıyoruz. Bu eksik ya da böyle de yazmıyoruz. Bu şekilde 2.00 olacak şekilde saatleri yazmamız gerekir. Evet, saatimiz kaç? Yelkovan 3'ün üzerinde 15 geçecek. 5, 10, 15. Peki kaçı geçmiş? 9'u 0, 9, 15. Bakıyorum yelkovan 6'nın üzerinde buçuk yani 30. Kaçı geçmiş? 6'yı 0, 6, 30. Bakıyorum yelkovan 9'un üzerinde 45 geçecek değil mi? 9 kere 5 45. Kaçı geçmiş? 4'ü geçmiş. 4'ü. O zaman 0, 4 45'tir. Bakıyorum yelkovan 12'nin üzerinde akrep 2'yi gösteriyor. Saat o zaman kaçtır? 0, 2, 0, 0'dır. Bakıyorum yelkovan ve akrep 3'ün üzerinde çeyrek geçecek. Yelkovan 3'ü göstermiş çeyrek. Akrep de 3'ü geçmiş. O zaman ne diyorum? 0, 3, 15 diyorum. Evet, yelkovan 3'ün üzerinde çeyrek geçecek. 15 geçecek. 10'u geçmiş. 10, 15 diyorum. Evet, burada da bizden saati çizmemiz istenmiş. Evet, bu soruda da saatler verilmiş. Bizden çizmemizi istiyor. Bakalım 20.45. Öğleden sonra 20.45 kaçtır aslında? 20'den 12'yi çıkarırsam ben. 20'den 12'yi çıkarırsam 8. Değil mi? 8.45'i bulmamız isteniyor. 45 olduğu zaman yelkovan kaçın üzerindeydi? 45. Kaç kere 5 45? 9'un üzerindeydi değil mi? Evet, yelkovanı çizdim. Şu an 45. Kaç? 8.45. 8'i geçmesi lazım. 8'i Evet, bu şekilde olursa ne olur? Saat 8:45 olur. Diğer bir deyişle de 9'a çeyrek var. Bakıyorum 16. Öğleden sonra 16 nedir? 16'dan 12'yi çıkarırsam 4'tür değil mi? 4 ama öğleden sonra da 16 deniyor. Saat 4'ü 16'yı biz nasıl çizeriz? Yelkovan 12'nin üzerinde. Akrep de kaçı gösterecek? 4'ü göstermesi lazım. Evet, bu şekilde çizmiş olduk. Evet, aşağıdaki dijital saatlere göre analog saatlere öğleden sonrayı gösteren akrep ve yelkovan çizelim. Öğleden sonrayı gösteren. Evet, burada 14. Bakın yelkovan 12'nin üzerinde, akrep 2'nin üzerinde. 2'dir saat. Öğleden sonra da 14'tür. Şimdi biz 15'i bulacağız. 15'i. Yelkovan her zamanki gibi 12'nin üzerinde olacak. 15 neydi 15? 15 bakıyoruz buraya. Bu burada var. 15 3'tü değil mi? Nasıl buluyorduk? 15'ten ben 12'yi çıkarırsam ne kalır? 3 kalır. Yani akrep 3'ü göstermesi gerekiyor. Evet, bu nedir? Saat 15:00. Aşağıdaki çocukların ifadeleri ile saatleri eşleştirelim. Sabah 8'i çeyrek geçe ilk ders başlıyor. Sabah 8'i çeyrek geçe. 08 15'ti değil mi? Çeyrek 15'ti. 08 15 nerede? Burada. Buraya ne yazıyorum? A yazıyorum. B'ye geldim. Öğleden sonra 3'te ders bitiyor. Öğleden sonra 3. Öğleden sonra dediği için 3. 12 ekledim. Ne yapar? 15 yapar. 15 0 0. 15 0 0. Bu da neydi? B'ydi. Geldik C'ye. Akşam 8'i çeyrek geçe çantamı kontrol ediyorum. Akşam 8'i çeyrek geçe. 8 akşam dediği için 12 eklersem ne yapar? 20 yapar. Çeyrek dediği için de 20 15'i bulmam gerekiyor. 20 15 burası. Buraya da ne yazdım? C yazdım. Evet. Geldik Ç'ye. Öğlen 12'de annem yemeğe çıkıyor. Öğlen 12'de. Ne yapıyoruz biz bunu? 12 00 olması gerekiyor. 12.00'a da ne yazacağım? Ç yazacağım. Gece 11'de uçağımız kalkacak. Öğleden sonra 11. Ne yapıyorum ben öğleden sonrayı bulmak için? 11'e 12 eklersem öğleden sonrayı bulurum. Ne olur? 23 olur. 23 ne olacak? 23 00. 23 00'da nedir? D'dir. Öğleden önce 11'de doktor randevumuz var. Öğleden önce 11 00 değil mi? 11 0 0 bu da nedir? E'dir.
Yandaki anolog saatin gösterdiği zaman aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakıyorum 3'ün üzerinde yelkovan 15 geçecek değil mi? 15 geçecek. Peki kaçı 15 geçecek? Bakıyorum akrep 1'i geçmiş. 1'i 15 geçecek. 0, 1 15 olacak. O da A şıkkıdır. Evet. Aşağıdaki dijital saatlerden hangisi öğleden sonraki bir zamanı göstermektedir? Öğleden sonrayı göstermesi için ne olması lazımdı? Öğleden sonra 13 ile başlıyor değil mi? 13 ile başlıyor. 14, 15, 16, 17 bu şekilde 24'e kadar devam ediyor. Yani 13'ten önce 12, 11, 19 bunlar öğleden önceydi. 12'ye bakıyorum öğleden önce. 08.30 öğleden önce ama 17.15 nedir? Öğleden sonradır. Evet, bugün burada dersimizi bitirelim. Bir dahaki ders kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.